Herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Ben Cesur Başbuğ. Arkamda gördüğünüz şato Drakula şatosudur arkadaşlar. Doğru duydunuz. Namı değer Kazıkçı Voyvoda'nın şatosudur arkadaşlar. Bugün Romanya'dayız. Türkiye dönüşünde Drakula'nın şatosunu görmek istedim arkadaşlar. Çünkü hep merak ediyordum bu şatoyu. Hep görmek istiyordum. Bugün nasip oldu. Bu şatoyu gördüm. İçini de çektim elimden geldiği kadar. Videonun sonunda paylaştım. Merak edenler şatonun içini izleyebilir. Hiç gelmeden de arkadaşlar ben bunu sizin için yaptım. Konumuza dönecek olursam lütfen bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, kanalımıza abone olmayı e, ve dinlemeyi unutmayınız. Çok önemli bir şey anlatacağım arkadaşlar. Biz yıllardır kendi vatandaşlarımızın Avrupa'da legallaşmasına yardımcı olduk arkadaşlar. Yani ister turistik, ister yeşil pasaportla, ister e, çalışma vizalarıyla bize müracaat eden insanlara hızlı bir şekilde oturma izni alıp yasal çalışmalarına yardımcı olduk. Yıllardır biz bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Ve sizlerden çok müracaat olur bize. Şunu diyorsunuz: Cesur Bey, ailemle birlikte gitmek istiyorum. Ama şu ana kadar yaptığımız işlemlerin birçoğunda çalışma üzerinden yapılan işlemler olduğu için arkadaşlar belli bir dönem geçmesi gerekiyor ki aileyle birlikte müracaat edebilirsiniz. Ailenizi getirebilirsiniz. Yani belli bir dönem çalıştıktan sonra siz bunu yapabiliyorsunuz. Ve ne oluyordu burada? Birçok insan sevdiğinden, çocuğundan, eşinden uzakta kalıyordu ve problemler yaşıyordu arkadaşlar. İşte bu videodan sonra bize müracaat eden arkadaşların böyle bir problemi de olmayacak. Peki neden? Bizler eş zamanlı olarak bize müracaat eden e, vatandaşlarımı, vatandaşlarımızı ailesiyle birlikte Avrupa'ya getirebiliriz. Yani beş kişilik ailesiniz. Hem siz hem çocuklarınız hem eşiniz oturma izni sizinle birlikte alıp Avrupa'ya gelip yasal olarak hayatını sürdürebilecek arkadaşlar. Peki biz bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şirket kurarak size yapıyoruz. Sizi işçi değil işveren olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Bakın, işçi olduğunuz zaman birinin firmasında çalışmazsanız, verginiz ödenmezse işinize son verilir. İşinize son verildikten sonra da göç idareleri bunu görüyor ve sizin oturma kartlarınızı iptal ediyor arkadaşlar. Yani işçi olmak bir taraftan güzeldir, bir taraftan da iyi bir şey değildir. Niçin? Eğer çalışmazsanız, entegre olamazsanız oturma izninizi de elinizde tutamayacaksınız. Ama işveren öyle değil arkadaşlar. Şirket sizin olduğu için verginizi ödediğiniz sürece herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Kimseye de bağlı olmuyorsunuz. İşte işveren olmanın en güzel yanı budur. İkinci nedir arkadaşlar? Sorgusuz sualsiz sizinle birlikte aileniz başvuru yapıp oturma izni alıp sizinle birlikte Avrupa'ya gelebiliyor. Yani ne çocuk hasreti çekiyorsunuz ne de e, ailenizi özlüyorsunuz arkadaşlar. Birlikte gelip hayatınızı kurabiliyorsunuz. Peki üçüncü avantajı nedir?
Örnek veriyorum, Hollanda'da şirketinizi kurdunuz. Bu örnek olarak arkadaşlar. Hollanda, Hollanda'da şirketinizi kurdunuz ama Almanya'da oturma izni almak istiyorsunuz. Almanya'da yaşamak istiyorsunuz. Bu mümkün mü? Mümkün. Peki nasıl? Şirket içi transfer diyoruz biz buna. Yani şirketinizin şubesin değil arkadaşlar. Bakın şubesin değil. Temsilciliğini bile açarsanız Almanya'da şirket içi transfer diyoruz biz buna. Almanya'dan da gidip şirketinizi, şirketinizde kendinizi görevlendirip Almanya'dan da oturum izni alıp orada da hayatınızı sürüp orada da çalışabiliyorsunuz. Şirketin üçüncü avantajı bu. Yani yirmi yedi ülkenin tamamında bu işlemi yapabiliyorsunuz. Bu işlem aslında dünyanın her yerinde var da yani pro-, sadece burada önemli olan nedir? Prosedürü bilmektir. Yani Türkiye'de de siz buradan gidip bir yabancı uyruklu bir vatandaş, örnek veriyorum bir Alman vatandaşı şirketinin temsilciliğini Türkiye'de de açarsa Türkiye'de de ona oturum izni verecekler, çalışma izni verecekler. Yani bu aslında bu sistem hep aynıdır arkadaşlar. Yeni bir sistem size anlatmıyorum burada. Şimdi ne dedik biz? Şirket açarsak şirket üzerinden ailemizi getirebiliyoruz sorgusuz sualsiz. Ee, çocuklarımıza oturum izni alabiliyoruz. İstediğimiz ülkeye kendi temsilciliğimizi açıp gidip çalışıp çalışma izni alabiliyoruz. Ee, istediğimiz alanda şirket kurabiliyoruz. İster lojistik alanda size şirket kuralım, ister gastronomi alanda şirket kuralım, ister inşaat alanında şirket kuralım. Şirketinizin çalıştırma konusunda da, çalışma konusunda da elimizden geldiği kadar danışmanlık hizmeti veriyoruz. Gerekirse muhasebe desteği veriyoruz. Ücretsiz olarak danışmanlık sunuyoruz. Şirket açıldıktan sonra elimizden geldiği kadar e, size yol gösteriyoruz. Yol haritanızı belirliyorsunuz. Yani bu işlemleri artık yapıyoruz. Toparlamak gerekirse Avrupa'ya ailesiyle birlikte gelmek isteyenler için büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Yani çalışma üzerinden siz oturum izni alırsanız belli bir dönem gerçekten çalışmanız lazım. Ona göre konsolosluğa ispat etmeniz lazım ki sizin maddi gücünüz var, ailenizi getirebileceksiniz, ailenize bakabileceksiniz. Yani uğraştırıcı prosestir arkadaşlar. Herkes yapamıyor bu prosesi. Yani herkes ailesini getiremiyor. Yıllardır e, uğraşan insanlar var, hala aile birleşimi yapamamış. Ama bu söylediğim şekilde siz sorgusuz sualsiz aile birleşiminden yararlanabiliyorsunuz. Kendi evraklarınızla birlikte çocuklarınızın, eşinizin evrağını sunabiliyorsunuz. Ve birlikte oturum izni alıp gelip Avrupa'daki hayatınıza devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sonra isterseniz Almanya'da çalışın, isterseniz Hollanda'da çalışın. Artık şirket sizin. Şirketi istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Ee, istediğinizde işi yapabilirsiniz. Sadece bize şunu söylemeniz yeterlidir. Benim faaliyet alanım Cesur Bey şu olacak. Biz o alanda size yardımcı oluyoruz. Şirketinizi kuruyoruz. Oturma izninizi ailece alıyoruz. Ve siz problemsiz olarak Avrupa'da hayatınızı sürdürüyorsunuz arkadaşlar. Bugün de böyle bir video ile sizlerle birlikteydik.
Tekrar ediyorum, ailesiyle birlikte Avrupa'ya gelmek isteyen vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Bu mümkündür artık arkadaşlar. Ailece başvuru yapıp bize, ailece oturma izni alıp ailece buraya gelebilirsiniz. Bireysel olarak müracaat etmek isteyen arkadaşlarımız zaten biliyor, çalışmalarımız sürüyor. İster yeşil pasaportunuz olsun, ister turistik vizanız olsun, ister e, herhangi ülkenin, herhangi bir ülkenin bir çalışma izni olsun. Biz yine size yardımcı oluyoruz. Yine size oturma izni alıyoruz. Siz de gidip hayatınızı yasal ve legal bir şekilde devam ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yeter ki buraya gelecek insan ne istediğini bilsin arkadaşlar. Gerçekten çalışma oturum izni alanların çalışma niyeti olsun. Çünkü çalışmazsanız belli bir süre sonra zaten oturma izniniz kapanmış olacak. Ee, boşuna uğraşıyorsunuz. Hem biz uğraşıyoruz hem siz uğraşıyorsunuz. Çalışacak arkadaşların oturum, çalışma oturma izni alması gerekiyor. Birçok çeşitte oturma iznine biz yardımcı oluyoruz. Business oturma izinleri var, yatırımcı oturma izinleri var. Ee, şirket açarak oturma izni alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani üst düzey yetkili şirket yetkileri yetkilisi oluyorsunuz ve bu şekilde size ailece oturma izni alabiliyoruz. Yani vatandaşın durumuna göre biz zaten yardımcı oluyoruz ama çalışmayacak bir arkadaşın işçi oturma izni alması da mantıklı bir şey değil arkadaşlar. Çünkü her işçi oturma izni dünyanın her yerinde olduğu gibi Avrupa'nın bütün ülkelerinde de vergisi var. Aşağı yukarı hepsi de birbirine yakın bir vergidir. Onun için boşuna kendinizi mağdur etmeyin. Ama gerçekten çalışacak arkadaşlara da her zaman yardımcı oluyoruz. Gitsinler, hayatlarını en azından yasal olarak çalışıp devam etsinler. Bizleri izlediğiniz için, kanalımıza şimdiden abone olacağınız için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Bizleri izlemeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayınız. Önümüzdeki günlerde de çok güzel videolarla sizlerle birlikte olacağız. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olacağız. Birçoğunuz şunu söylüyor: Cesur Bey, e, belli bir süredir video çekemiyorsunuz. Arkadaşlar, Avrupa'da bile biz bir yerde durmuyoruz. Bir gün o ülkedeyiz, bir gün bu ülkedeyiz. Sizler için çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlere çözüm üretiyoruz. Ki düşünüyorum ki Avrupa'da bizim gibi sizlere çözüm üreten başka bir insan yok veya başka bir şirket yok. Yani vatandaşlar, daha doğrusu bu işi yapan insanlar şu şekilde yapıyor. Adam Almanya'daysa Almanya'da sadece size yardımcı oluyor. Biz değil Almanya'da, Slovakya'da da, Polonya'da da, Litvanya'da da, Letonya'da da, e, Rumanya'da da birçok ülkede size yardımcı oluyoruz. Almanya'da da, Hollanda'da da elimizden geldiği kadar birçok Schengen ülkesinde sizlere yardımcı oluyoruz. Kuralları, kanunlarını çok iyi biliyoruz. Çünkü yıllardır aynı sektördeyiz. Yıllardır biz danışmanlık işi yapıyoruz arkadaşlar. Voyvoda'nın kalesinden, Drakula'nın kalesinden hepinize selamlıyorum. Türkiye'de görüşmek dileğiyle. Türkiye'de bizimle görüşmek isteyenler olursa şu an videoda paylaşacağım numaradan randevu almayı unutmasın. Çünkü sadece birkaç gün Türkiye'de olacağız. İşlerimiz Avrupa'da yoğun ve dönmek zorundayız. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.